Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle ekonomik faaliyetlerden bahsedeceğiz. Buna bağlı olarak, yani ekonomik faaliyetlere bağlı olarak oluşan meslek dalları var. Bu meslek dallarına e, bağlı çalışan, yani o meslek dallarında çalışan kişiler ne işler yapıyor, hangi alanlarda hizmet veriyor, bunlardan bahsedeceğiz. Ve ülkemizde bu ekonomik faaliyetlerin, mesela işte fındığın, mesela kömürün e, veya işte sanayileşmenin en fazla olduğu, yoğun olduğu yerler nereler gibi bu tür durumlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ekonomik faaliyet nedir? Ekonomik faaliyet arkadaşlar, insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla yaptıkları işlerdir diyebiliriz. Evet, bunlara ekonomik faaliyet adı verilir arkadaşlar. İhtiyaçlarını karşılayabilmek için ya da diğer bir ifadeyle para kazanmak için de diyebiliriz artık. Para kazanmak amacıyla, yani iş yapıyorsun, karşılığında bir maaş alıyorsun değil mi? Bu sebeple bu işlere ekonomik faaliyet adı verebiliriz. Mesela ülkemizde neler yapılıyor? Arıcılık, değil mi? Arıların ürettiği baldan mesela onu satarak para kazanan insanlar var. Ormancılık, kendine ait mesela veya işte devletten aldığı izinlerle e, böyle artık e, ömrünü tamamlamış ağaçlar kesilerek, değil mi? Oradan mobilya üretiliyor. Oradan kereste üretiliyor ve satılıyor. Hayvancılık arkadaşlar, mera ve besi, yani kendine ait bir ağılı, çiftliği olan da olabilir. Veya böyle araziye salıp o şekilde hayvancılık yapan, hayvanların o şekilde beslenmesini sağlayan ve sonrasında da o hayvanlardan süt, et, deri, değil mi? Birçok alanda yararlanan insanlar da var. Balıkçılık yapılıyor. Ee, yani Marmara Denizi var. Gerçekten çok e, böyle güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Üç tarafı sularla çevrili. İşte kuzeyde Karadeniz, Marmara Denizi var. Ardından batıda Ege Denizi, güneyde Akdeniz bakın. Üç tarafı sularla çevrili bir ülkemiz var. Burada balıkçılık faaliyetleri e, çokça yapılıyor zaten. Buna bağlı olarak da işte orada e, yani ne diyelim, avlanan ya da tutulan balıklar, değil mi, satılarak oradan bir kazanç elde ediliyor. Madencilik yapanlar var. Kömür, değil mi? Zonguldak hemen mesela aklımıza gelebilir. Demir çelik var mesela. E, bor var. Çok farklı böyle madenlerimiz var. Yine buradaki çıkarılan madenlerden de yine gelir elde edebiliyoruz. Seracılık yapılıyor arkadaşlar. Havalar soğuk olduğunda mesela, değil mi? E, o seraların içerisinde bitkiler yetiştiriliyor. Meyve ve sebzeler yetiştiriliyor ve insanlara satılmış oluyor diyebiliriz. Çiftçilik faaliyetleri yapılıyor. Tarım aklımıza gelebilir. E, inşaat sektörü var. Evler inşa ediliyor arkadaşlar. Ev, bina, hastane, yollar yapılıyor.
Ve tabii ki turizm arkadaşlar. Yani ülkemiz çok e, güzel bir e, ülke olduğu için coğrafik olarak ve aynı şekilde tarihi ve kültürel birçok esere sahipli, e, sahip olduğu için, bunlara ev sahipliği yaptığı için arkadaşlar turizm yönüyle de çokça turist ağırlayabiliyor. E, hem yurt dışından hem de yurt içinden belki milyonlarca, otuz kırk milyon, belki elli milyon, inşallah daha da e, yüksek sayılar gelebilir. E, bu yönüyle de mesela turizm yönüyle de ülkemiz gerçekten ekonomik faaliyet anlamında gelir elde ediyor diyebiliriz. Şimdi ekonomik faaliyetlere bağlı olarak mesela ortaya çıkan meslekler var. Yani insanların yapmış olduğu, icra ettikleri meslekler var. Öğretmenlik, ressamlık, polislik, hemşirelik, avukatlık, şoförlük, daha bir sürü meslek var arkadaşlar. Çoğaltabiliriz bunları. Peki burada verilen mesela meslekleri ihtiyaçlarına göre eşleştirelim. Mesela öğretmen hangi alanda hizmet veriyor? Bir bakımı adalet, güvenlik, eğitim. Evet, öğretmen eğitim alanında hizmet veren bir kişidir, bireydir diyebiliriz. Ressam arkadaşlar, değil mi? Resim çizer, sanatsal eserler ortaya koyar. Bu sebeple sanatla ilgili, sanat alanıyla ilgili e, iş yapar. Polis bizim güvenliğimizden sorumludur. Sadece polis değil, jandarma, askerlerimiz var değil mi? Bunlar bizim ülkemizin güvenliğinden sorumludur. Hemşireler hastanelerde karşımıza çıkar değil mi? Genellikle iğneyle hatırlarız onları. E, ama e, hep iğne mi yapıyorlar? Hayır, tabii ki bizim yaralarımızı da sarıyorlar. O açıdan e, hemşireler sağlık alanında bizim sağlığımız için çalışan kişilerdir diyebiliriz. Avukatlar var. Avukatlar arkadaşlar mahkemelere gittiğimizde bizi savunur değil mi? Haklarımızı savunan kişilerdir. E, bu sebeple avukatlar adalet anlamında, adaletin sağlanması için çalışan kişilerdir. Ve şoförler, bu e, ne diyelim, taksi şoförü olabilir, kamyon şoförü olabilir, otobüs şoförü olabilir, fark etmez. Onlar da ulaşımdan sorumludur. Yani insanların bir yerden bir yere gitmesinde yardımcı olurlar, e, görev alırlar diyebiliriz. Buna bağlı olarak da tabii ki e, bu meslekleri e, yapan kişiler belli bir maaş alıyor. Buradan bir gelir elde ediyor diyebiliriz. Hayatını devam ettirebilmek, ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla. Arkadaşlar, ekonomik faaliyetlerin temeli üretime dayanır. Yani üretim olmadan sizce ekonomik faaliyet yapabilir miyiz? Hayır. Önce üretilmesi gerekiyor. Az önce bir sürü şey saydık mesela. Arıcılık dedik. O balın üretilmesi lazım. İşte ormancılık dedik. O ağaçların yetiştirilmesi gerekiyor. Sonrasında mesela ne olabilir? Birçok madde saymıştık burada. Sonra madencilik dedik, bakın mesela son derece önemli. O madenlerin çıkartılması gerekiyor. Kömürün, altının, demir çeliğin, onların çıkartılması gerekiyor ki e, bunlar bir e, değere sahip olsun, bir ederi olsun, hesaplansın ve satılsın. Buradan bir gelir elde edilsin. Bu sebeple ekonomik faaliyetlerin temeli üretime dayanır. Üretim insanların ihtiyaç duyduğu mal veya hizmetlerdir. E, veya işte hizmetlerin oluşturulmasıdır, üretilmesidir diyebiliriz. Örneğin arkadaşlar madencilikte üretilen ürünlerden biri kömürdür değil mi?
Evet, kömür. Yani sobalarda işte havalar soğuduğunda kışın e, ısınmak için kömür yakılır. Odun da yakılabilir ama kömür daha etkilidir. Sabah koyarsınız akşama kadar o odayı, evi ısıtabilir. Bu sebeple arkadaşlar mesela bu üretilen ürünlerden birisi kömür dedik. Kömür denince aklımıza Zonguldak gelir değil mi? Zonguldak ilimiz gelir. Ee, yani sadece mesela Zonguldak'ta kömür mü çıkarılır? Hayır. Çevre illerde de mesela başka şeyler var. Hemen mesela Zonguldak'tan biraz ileri doğru gittiğimizde Karabük vardır mesela. Demir çelik yönüyle orada madencilik anlamında zengindir. Fındık mesela yine üretilen ürünlerden birisi. Fındık tarımı arkadaşlar Ordu, mesela Giresun, bu illerimizde yaygın olarak yapılan ekonomik faaliyetlerden birisidir. İnsanlar bu fındığı üretiyorlar. Bundan işte ne diyelim yağ bile yapılıyor bakın, yağı bile yapılıyor. Ee, sonrasında kavrulmuş fındık, çiğ fındık farklı farklı böyle ürünler şeklinde satılabiliyor. Buradan da gelir elde ediliyor. Hatta çikolata bile yapılıyor. Fındıklı çok güzel. Ve e, fındık e, üretiminde arkadaşlar dünyada bir numarayız. Dünyada birinci Türkiye arkadaşlar. Evet, Türkiye birinci. Ee, ama fındığı ne kadar iyi kullanabiliyoruz? Yani bundan ne kadar katma değerli ürünler elde edebiliyoruz, üretebiliyoruz? Bu da e, yani düşünülmesi gereken noktalardan birisi. İnşallah daha da gelişecektir diyebiliriz. Genellikle yurt dışına falan satıyoruz. Diğeri Antalya arkadaşlar. Antalya denince aklımıza mesela ne geliyor? İşte sahiller, deniz, çok güzel ormanlar vesaire gelebilir. Buna bağlı olarak da işte geçmiş zamanlardan kalmış birçok tarihi ve kültürel mekanları vardır. E, buralara ne yapıyor? Turist çekiyor. Turizm yönüyle Antalya güçlü. Ama bir de arkadaşlar Antalya'da, sadece Antalya değil aslında, Akdeniz bölgesi olarak düşünebiliriz bunu. Akdeniz bölgesi. Burada arkadaşlar seracılık da yapılıyor. Evet, seracılık da bölgenin önemli gelir kaynaklarından birisidir. Yani bakın burada kurulmuş seraların içerisinde havalar soğuk olsa dahi, kar, yağmur, işte fırtına falan olsa dahi bunların içerisinde uygun şartlar sağlanıyor ve bitki, sebze, meyve yetiştirilebiliyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde e, seracılığı da yine Antalya'da e, sadece turizm için değil başka bir gelir kaynağı e, olarak düşünebiliriz. Evet, şimdi buraya kadar öğrendiklerimizle ilgili bir doğru yanlış etkinliği yapıp konumuzu tamamlamış olacağız. Lütfen sizler de videoyu durdurup cümleleri okuyarak kendiniz cevaplamaya çalışın. Birlikte yapmaya çalışalım. Ee, şimdi İzmit ilimizde diyor. İzmit'in diğer adı e, hatırlayın Kocaeli arkadaşlar. Kocaeli.
İzmit ilimizde sanayi tesisleri yoğun olarak bulunur. Evet arkadaşlar, Kocaeli başta gelmiş oluyor diyebiliriz. İstanbul aynı şekilde, Bursa, e, yani bu bölge e, sanayi yönüyle gelişmiş bir bölgedir. Bu sebeple sanayi tesisleri yaygın olarak bulunur. Birçok fabrika vardır. Birçok işte markanın yurt dışından da aynı şekilde böyle araba fabrikaları vesaire bulunabiliyor. Bu sebeple bu ifademiz doğru. Çay Akdeniz bölgesinde üretilen ürünlerden bir tanesi midir? Hayır arkadaşlar. Çay Karadeniz bölgesinde üretiliyor. Akdeniz bölgesi değil. Özellikle Rize'de mesela, Rize'de çay çok e, güzel bir şekilde yetişebilir diyebiliriz. Tarım faaliyetlerinde ziraat mühendisleri görev alabilir. Doğru. Yani çiftçileri yönlendirebilir. Daha fazla ürün almak istiyorsan, ürün verimliliğini arttırmak istiyorsan şunları şunları yap gibi mesela çiftçileri yönlendirebilir, tavsiyelerde bulunabilirler. Ziraat mühendisleri bu yönüyle görev alır diyebiliriz. Marangozlar arkadaşlar adalet alanında ekonomik faaliyet yürüten kişiler midir? Hayır. Marangozlar ne yapıyorlar? E, ormancılıktan elde edilen kereste, odun, kereste, odun vesaire bunu işleyerek arkadaşlar mobilyacılık, mobilyacılık sektöründe ya da alanında ekonomik faaliyet yürütürler. Bu sebeple bu ifade yanlış. Aşçılar gıda sektöründe görev yaparlar. Evet, aşçılar yemek pişirirler mutfakta ve o pişirdikleri yemekleri restoranlarda, lokantalarda insanlara sunarlar. Yani gıda sektöründe görev alırlar diyebiliriz. Ve tabii ki aşçıların da yardımcıları vardır. Ee, onlar da yine gıda sektöründe görev alırlar. Garsonu da buna ekleyebiliriz mesela. O yapılan yiyecekleri insanlara servis eder, sunar diyebiliriz. Hizmet sektörü ya da işte gıda sektörü olarak düşünebiliriz. İnşaat mühendisleri giyinme ihtiyacımız için gereken ürünleri üretir. Hayır. İnşaat mühendisleri ne yapıyor demiştik? Binalar yapılıyor, yollar yapılıyor, evler yapılıyor. E, bu tür e, ihtiyaçlarımızı gidermek için çalışıyorlar diyebiliriz. Bu sebeple bu ifade yanlış. Giyinme ihtiyacımızı kimler karşılıyor olabilir? İşte konfeksiyonda çalışan kişiler, e, sonra tekstil mühendisleri. Tekstil deyince zaten giyinme aklımıza gelecek. Burada tekstil mühendisleri görev alır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, ekonomik faaliyetler konusunu da böylece tamamlamış olduk. Umarız keyifli olmuştur sizler için. Hemen şöyle sayfayı kapatmadan önce vedalaşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. E, derslerinizde başarılar dileriz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.